Ya sana Allah'a kurban, sana Allah'a kurban.
Arkadaşlar size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek. Çekin mi?
Aynen.
Bak kardeş bak. Kapat.
Kaybettik dönüyor.
Yarra beni.
Ne oluyor? Kardeş hasta mısın? Hastaneye götüreyim.
Söyleyeyim. Bir dakika bana 10 saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel hocam şu.
Koş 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 koş. Gel oraya. Cimoş.
Vay be, o geçti. Ama hile yaptı bu gene.
Şunu al, idareli harca. Lan yeme lan. İdareli harca. Dur lan, bırak lan. Bırak.
Everybody wants your body, so let's check.